İçişleri Bakanı Süleyman Soylu kim, Kavala'nın bırakılmasını istiyorsa Ukrayna ve Suriye'deki çocukların katili de odur. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, yaptığı açıklamada, kim Kavala'nın hukuk ifade edilerek serbest bırakılmasını istiyorsa, Ukrayna'daki ve Suriye'deki çocukların katili de odur dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Sabah gazetesinden Mahmut Övür'e konuştu. Mahmut Övür bugünkü köşe yazısında Süleyman Soylu ile yaptığı görüşmeye yer verdi. Rusya'nın A B D'nin kendisini çevrelediğini görüp harekete geçtiğini söyleyen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu şöyle konuştu. Rusya, kendisine karşı A B D tarafından yapılan çerçevelemeyi, sıkıştırmayı gördü. Uzun süre bir hamle zamanı bekledi. A B D ve A B'nin en savrulmuş durumu ve salgın etkilerinin oluşturduğu sonuçlar üzerine harekete geçti. Tabi bu yeni bir soğuk savaş mı yoksa başka bir şey mi onu birlikte göreceğiz ama bu küreselleşmenin iflasıdır. Türkiye'nin küreselleşmeye teslim olmadığını kaydeden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu şunları söyledi. Türkiye küreselleşmeye teslim olmadı. Bunu yaparken de tarihin kendisine sunduğu bölgesel ticari ilişkileri iyi kurdu. Bütün bu ilişkiler ağını bozmak istemelerine rağmen bunu başardı. Eğer küreselleşmeye teslim olsaydı, yani küresel kulüplere, küresel şampiyon ülkelere teslim olsaydı Ukrayna'dan daha zor duruma düşerdi. Daha büyük maliyetler öderdik. Kendi göbeğini kendi kesti. Bu Tayyip Erdoğan modelidir. Dünyanın, yirmi birinci yüzyıla Tayyip Erdoğan modeli dışında bir modelle yürümesi mümkün değil. Bütün ülkeler bu modelin etrafında toparlanmalıdır. Çünkü küreselcilerin, küresel kulüpte at koşturanların dünyaya verebilecek yeni bir şeyleri yok. Artık alt ülkeler, orta ülkelerin hepsinin odağı Türkiye'dir. Altını çizerek söylüyorum, model Türkiye'dir. B M ve NATO ve dünyadaki küresel örgütlerin iflas ettiğini savunan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu şu ifadelerini kullandı. B M'nin, NATO'nun ve dünyadaki küresel örgütlerin iflasını hep beraber görüyoruz. Hiçbir değerleri söz konusu değil. Ben bunu yıllardan beridir söylüyorum. Ben Avrupa'nın bir topluluk olarak bir anlam taşımadığını da düşünüyorum. Avrupa Soros kurallarıyla idare ediliyor. Onlar Soros kurallarına teslimler. Şunu çok açık söylüyorum, Soros'u artık dünyada hiçbir ülke kabul etmeyecek. Savaşta ölen bütün çocukların sorumlusu Soros'tur. Bizdeki Sorosçular Kavala'nın peşine takılanlar. Kim Kavala'nın hukuk ifade edilerek serbest bırakılmasını istiyorsa, Ukrayna'daki ve Suriye'deki çocukların katili de odur. Kimse başka yerde suçlu aramasın. Ukrayna meselesine bakın, başından itibaren Soros var, katiller onlardır.